Ergenekon iddianamesinin delil klasörlerinde şaşırtıcı belgeler ve bilgiler yer alıyor. dört yüz yirmi yedi nolu klasörde yer alan bir telefon kaydı, Ergenekon sanıklarının Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumuyla nedenli yakından ilgilendiklerini gösteriyor. Açık İstihbarat nokta com adlı internet sitesinin sahibi ve Ergenekon'un tutuklu sanığı Behiç Gürcihan'ın Ersin Öztopal isimli şahısla yaptığı telefon görüşmesi üzerinde durulmaya değer detaylar içeriyor.
Ya abi başbakanı zaten zehirlemişler. Bugün çocuklar yanımdaydı. Şimdi arıyorlar. Abi neredeyse kulağı duymuyor diyorlar ya.
Hadi ya, kim zehirliyor?
Vallahi abi sen daha iyi bilirsin. Ben ne bileyim abi.
Başbakan Erdoğan'ın rahatsızlanarak hastanede tedavi gördüğü döneme ilişkin bu konuşmada eski Başbakan Bülent Ecevit'in de adı geçiyor.
Adamı Ecevitleştirdiler yalnız Süleyman.
Abi vallahi.
Zehir mehir bilmem ama Ecevitleştirdiler yani. Bence art niyetli Süleyman. Yani tam Ecevit sürecine girdi.
Ergenekon iddianamesinde ortaya çıkan bu belgelerde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve eski Başbakan Bülent Ecevit'in isimlerinin sağlık problemleriyle anılması ilginç bir bağlantı olarak değerlendiriliyor. Ergenekon soruşturması kapsamında aranan AK Parti eski milletvekili Turan Çömez'in de geçmişte özel kalem müdürü ve özel doktoru olarak Başbakan Erdoğan'ın en yakınındaki isim olması önemli bir ayrıntı olarak beliriyor.
Hayırlı olsun diyor. Bu dua ve temenni.
Eski Başbakan Bülent Ecevit'in rahatsızlığı döneminde Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın sahibi olduğu Başkent Hastanesi'ne yatırıldığı biliniyor. Hastanenin kurucusu ve başhekimi Profesör Haberal'ınsa tanıdıkları arasında Ergenekon terör örgütü operasyonu kapsamında tutuklanan çok sayıda kişi bulunuyor. Mehmet Haberal'ın Ergenekon'un tutuklu sanıkları Şener Eruygur, Hurşit Tolon ve İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek gibi isimlerle birlikte çeşitli toplantılara katıldığı Ergenekon iddianamesinde de yer alıyor. Bülent Ecevit'in tedavi gördüğü dönemde Başkent Üniversitesi Hastanesi'nin zamanın başbakanı hakkında iş göremez raporu düzenleyici yönünde medyada çeşitli haberler yer almıştı. Bu haberler üzerine Ecevit apar topar Başkent Hastanesi'nden çıkarılmıştı. Merhum Başbakanın sağlık durumunda hastaneden ayrıldıktan sonra görece bir düzelme olduğu gözlemlenmişti.
Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.